Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Nı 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 nı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz biz de vallahi. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi bugün yapacağımız size söyleyeceğim abiler, ablalar. Bugün abi ben Minecraft'ta ne yaptım? Minecraft hiç çekmiyorum biliyorsunuz. İlk defa çekeceğim. Ben bundan bir iki hafta önce Minecraft'ın ananı. Oo tamam, şaka şaka, dur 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 dur. Bir dakika, bir dakika. Abi gelme vallahi, yapma ya. Oho. Dur. Oğlum bir dur, bir videoya girek. İstersen de öldür bana ne. Annen. Bir dakika ya. Evet şimdi. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi evi tanıtalım. Şöyle. Evet. Şöyle alalım. Tamam, başladı. Tamam. Evet. Bu arada arkadaşlar tatile gideceğim. Burası başladığımız oda, biliyorsunuz burayı. Burası banyo, hiç benzemedi. Biliyorum ama benzetmeye çalıştık işte. Aa, Granny burada. Aa! Ne yapıyorsun lan? Gevşek. Ondan sonra bayağıdır video da atmıyorum abi. Tatile gideceğiz bugün. Yani bir hafta video gelmeyecek. Kusuruma bakmayın. O da benim sorunum değildir abisi. Şimdi kanalizasyon olayını ben farklı yaptım. Buradan geliyorum. Ya yürü Allah Allah. Orada zıplamayı falan ne yaptım biliyor musunuz? Zıplamayı F'ye aldım. Ne? Abi şurada C'ye basmak. C'ye basacağız abi. Abisi. C'ye bastım mesela, şu anda eğiliyorum. Hop kalktım. Burası garaj. Burada daha henüz yapılmadı. Burayı kırmaya kalkacağım şak şak şak. Arkada bir yer tahtalar olacak işte, oraya tutacak falan filan. Burası ilk açış yöntemimiz. Neyse eğilelim şöyle babasından. Bugün tatile gideceğiz arkadaşlar. İşte böyle yüzeceğiz abi. Kanalizasyona giriyoruz.
Neyse abi bizi. Artık bundan sonra Granny çekemeyeceğim. Granny seni çekemeyeceğim. Zaten seni hiç sevmiyordum. 15 dakikanın üzerinde video çeksem bile seni sevmiyorum Granny. Seni hiç sevmiyorum Granny. Bu kadar. Hı. Çok komik. Ay çok komik. O o o. <laughs> İşte burada da abisi kayısı turşusu. Bunlar elleşiyor burada. Allah Allah. Ya. Şu yukarıyı gösterelim abisi. Bakın burada. Burası orası. Burada ne yapılmadı ya. Bok gibi oldu biraz ama olsun yani. Bakın şimdi. Buradan geçemiyorsunuz ya. Shift'e basıyorsunuz. Eğiliyorsunuz işte. Bakın böyle eğiliyorsunuz ya. Bak dur. Hani şöyle eğiliyorsunuz ya abiler ablalar. İh. Ona basıyorsunuz. Tamam mı? Burada öyle eğilerek geçiyorsunuz. Bence çok gerçekçi. Neyse. İşte tanıtım videomuz. Allahu Ekber, Granny burada. Burası da işte araba falan yok burada. Yağmur yağıyor dışarıda. Burası da üçüncü kaçış yöntemimiz. Evet, 3 tane kaçış yöntemimiz var. Zaten biri ana kapı. Burası ana kapı. Bunu açabiliyoruz ama giremiyor. Aha. Abi kırıyorum. Şak şak. Hop hop. Evet arkadaşlar, şu anda istersem kapıdan kaçabilirim. Ve emeklerimin karşılığı kardeş. Aa, Creeper girmiş. Ne yapayım lan gevşek. Emeklerimin karşılığı kardeş. Hadi Allah'a emanet. Hadi. Gel lan buraya. O Granny orada ne yapıyor? Duvarla neyse ben buradan gideyim. Hadi görüşürüz. Kanki. Aç bakalım cigidin. Evet. Evet, şimdi ara sahne gelsin bakalım. Evet, gidiyoruz abi kayısı turşusu. Şu anda kaçıyoruz. Ormanlıkların orasındaydık. Arasındaydık. Ve sonunda köye gelmiştik. Aa, of, etrafta öcüler var. Ne yapıyorsun lan kardeş? Evin yapımını size göstermeyeceğim çünkü uğraşamam bir daha evi yapmakla. Üşeniyorum. Zaten 7 hafta yokum lan. 7 hafta yokum. Tatildeyim, Maldivlere gidiyorum. <laughs> Ne gülüyorum lan ben? Neyse, çok bağırdık. Görüşürüz. Bir daha görüşmemek üzere. 7 hafta boyunca tabii ki de. 7 hafta boyunca görüşemeyeceğiz. Çünkü canım öyle istedi. Size ne? <laughs> Orada yüzücü. Evet, tövbe estağfurullah. Bu arada odam yenilendi abiler. Ablalar. Buraya orman yaptım. Orman. Şimdi yana bir yere koyarım, şuraya şuraya. Koyamam belki de. Nereden biliyorsunuz? Belki de koyamayacağım. Editlerken üşeneceğim yani. Hatta üşeneceğim ve koymayacağım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bak şurada ağaç düşmüş. Minecraft 1.20 güncellemesinde abi ağaç düşmesi eklenmiş abisi. Lan bese. Lan bırak lan ona. Amına koya. Neyse. O zaman şimdi rahatlama zamanı. Emeklerimin karşılığının TNT ile patlatacağım evi. Çünkü ben malım. Canım öyle istiyor. Size ne? Çünkü size ne? Çakmak alalım abi. Çakmak alalım. Ah. Ah. Evet. Şimdi evi patlatacağız abisi kayısı turşusu. Data chiki do koko ka bi koko seki koko chiki ka mama mani ga ga si koko ka chi koko a ini no no choko koko ni no na dor garen tatnare garen nare. Ne oluyor lan? Olur. Şigidi tak tak tak. İçeriye doldurmayacağım. İçerisi. Ne yapıyorsun lan buradan? Ne yapıyorsun lan sen? Liseye mi geçtin lan? Eşeğin oğlu. Bir daha çıkamamak üzere. Sana da. Şigidi şak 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 yes yes. Şibidi W ni ni.
Ulan özlemişim Minecraft'ı la. Bu arada bir süre ekranım gittiydi. Kablo yüzünden. Kablonun Allah belasını versin. Çünkü neden biliyor musunuz? Abicim benim bu kablom şey çıkmış. Çıkmış dediğim hani böyle ya bana ne ya Allah Allah, işte yeni kablo oldum abisi. Geometry Dash falan çekebiliyoruz. Artık Geometry Dash çekebilirim. İsterseniz çekerim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam, çok koyduk. Çok koyduk. Oy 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 oy. Oy oy. Ev gitti lan. Lan evden eser kalmadı. Hoppa. Bu ne? Dur onu tahmin edeceğiz. Hoppa dur. Aa, aa su akmış. Kanalizasyon suyu akmış. Köylüler diyor. Lan senin yüzünden köyü su basacak am. Bu kadar, hadi Allah'a emanet. Totto'ya mukayyet. Kapa!